Günaydın.
Çay demlendi. Kahvaltıyı da hazırlarım şimdi. Omlet yapayım mı?
Ağlıyor musun?
Yo.
Daha yaşadıklarının acısı dinmeden yeni bir ilişkiye başlamakla hata ettiğini düşünüyorsun.
Yok öyle bir şey. Ne yaptığımı biliyorum.
Kendimi bu durumdan istifade ediyormuş gibi hissettim.
Böyle düşünme lütfen.
Evet, aslında düşünmemem lazım. Beni arayıp yanında olmamı isteyen sensin çünkü.
Çok kısa bir süre önce yaşamaktan bile vazgeçtim. Hassas olmam normal değil mi?
Atlatacaksın, merak etme. Hep yanında olacağım. Beni yanında istediğin için hiç pişmanlık duymayacaksın. Biraz nefes almak ikimize de iyi gelecek. Çok keyifli bir yer biliyorum. Tamamen kamufle. Gözlerden uzak.
Güzel.
Bu arabayı kiraladığımız iyi oldu. Dikkat çekmeyeceğiz.
Evet.
Bütün gün böyle olmayacak değil mi?
Nasıl?
Bir kelimelik cümleler kuruyorsun.
Farkında değilim.
Günün sonunda kendini daha iyi hissedeceksin.
Açsana, önemli bir şeydir belki.
Boş ver.
<laughs>